Suriye Barış Gücü kapsamında görevlendirilen Osmaniye Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı uğurlama törenine hoş geldiniz.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Türk milletinin korku nedir bilmeyen yiğit evlatları, varlığıyla asil milletimizin daima güven, onur ve gurur duyduğu şanlı jandarma komandolar, Korkutlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçmişte Kore'de, Kıbrıs'ta, Bosna Hersek'te, Kosova'da, Irak'ta, Somali'de, Afganistan'da, Libya'da olduğu gibi şu anda da Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarması, polisi, özetle tüm güvenlik güçleriyle barışı desteklemeye devam ediyor. Sınırlarımızda yaşadığımız bu sıkıntılı süreçte bizlerle birlikte kenetlendiğimiz sürece Allah'ın izniyle bu ülkenin sırtını yere getirebilecek hiçbir güç yoktur. Değerli komandolar, Korkutlar, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vatanın bütünlüğüne, Türk milletinin huzur ve güvenliğine yönelecek her türlü tehdit, Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nın siz fedakar evlatları tarafından komando ölmez, vatan bölünmez kararlılığı içinde yok edilecektir. Bu görevde hepinize başarılar diliyor, gözlerinizden öpüyorum. Güle güle gidin, güle güle gelin. Çıktığınız yolda geride bıraktığınız aileleriniz bizlere emanettir. Göreviniz mübarek, yolunuz bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun. Allah hepinizi korusun. Arz ederim.
Değerli silah arkadaşlarım, Suriye'ye göreve gittiğinizde göreceksiniz ki on üç on dört yaşındaki kız çocuklarının halini, genç anneleri, düzensizliğin hakim olduğu bir düzeni, vatansızlığın, devletsizliğin ne demek olduğunu, paranın, pulun, zenginliğin, devletin olmadığı zaman hiçbir işe yaramadığını görecek ve hayatınız boyunca büyük bir ders alacaksınız. Hayat dersi alacaksınız.
Onların sığınabileceği bir Türkiye'si var. Ama şunu asla unutmayın ki bizim öyle bir şansımız yok. Saygıdeğer aileler, kıymetli hanımefendiler, silah arkadaşlarım sizlere evlatlarını emanet, emanet ederek gönül rahatlığı ile bu yola, bu göreve gitmektedirler. Sizlerin, sizlerden önceki annelerinizin, nineleriniz gibi metanetle eşlerinizin arkasında dağ gibi durmaya devam edeceksiniz. Onların yokluğunu asla hissettirmeyeceksiniz. Görev motivasyonunu olumsuz etkileyecek hiçbir şeye fırsat vermeyeceksiniz. Bu konu, bu konuda herkesin sizlere sonsuz inancı vardır. Sizlere de bu süreçte kolaylıklar diliyorum. Değerli silah arkadaşlarım, gideceğiniz bu yeni görevde gazanız mübarek, Allah yar ve yardımcınız olsun. Her birinizi tek tek kucaklıyor, Allah'a emanet ediyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Bugüne kadar verilen tüm görevleri kahramanca yerine getiren komandolar bugün de bu görevi en iyi şekilde yerine getirecek, Allah'ın izniyle alınlarının akıyla dönecektir. Kıymetli aileleri, biz bu komandolarla gurur duyuyoruz. İyi ki böyle komandolar yetiştirdiniz. Vatan sizinle gurur duyuyor. Allah sizden razı olsun. Hangi görevi devralırsanız alın, en iyi şekilde yerine getirdiğinize hep şahit olduk. Şanlı al bayrağı hep göklerde, en yükseklerde dalgalandırdınız. Bugün de dalgalandıracaksınız. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.
Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Osmaniye'de. Osmaniye'de. Amanoslar'da. Amanoslar'da. Suriye'de. Suriye'de. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Bir. Komando. Bir. Komando. Olamazsın. Yok. Olamazsın. Yok. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah.
Allah Türk komandosunu korusun.
Vatanın bütünlüğü bayrağımızın dikildiği yerde her, her daim dalgalanması için, ezan-ı Muhammediye'nin sonsuza dek okunması için göreve göndereceğimiz bu kardeşlerimizin işlerini kolay eyle ya Rabbi.
Ya Rab, komutanlarına ve kendilerine alacakları kararlarda isabetler nasip eyle. Bu kardeşlerimizin, göz bebeği kardeşlerimizin geride bırakmış olduğu eşlerine, çocuklarına, sevdiklerine sabır ve metanet nasip eyle Ya Rabbi. Bahtlarını açık eyle, gönüllerini ferah eyle. Ya Rab, başarılı olma noktasında kendilerine ümitsizliği hiçbir zaman için aşılama Ya Rabbi.
Dualarımızı alın.